Herkese merhaba dostlarım. Şimdi beraber kaşar peynirli yumurta yapacağız. Şimdi ilk önce yağsını tabii ki de koyuyoruz. Sonra orta ateşte açıyoruz. Yani şöyle ortaya yapamadım. Şöyle ortaya alayım şunu. Orta ateşle bu yağı yapıyoruz. Yani eritiyoruz. Tavayı ilk önce 30 saniye, yani yarım saniye, yarım saniye demişim, yarım dakika böyle ısıtıyorsunuz, sonra yağsını koyuyorsunuz. İlk önce böyle yağı erisin, sonra geçeceğiz diğer aşamalara. Böyle pişmeye şu an bile başladı. Birazcık daha açalım. Şöyle açamadık. Birazcık daha açalım. Böyle yağsı böyle çok güzel gözüktü. Şöyle şuralar da erisin. Yaptık. Bu arada yeni akıllı bileklik aldım. Yani babam aldı. Şimdi bu böyle oldu. Biraz bekleyelim. Birazcık bir 10 saniye, 5 saniye geçsin. Şimdi bunları içine koyacağız. Yani kısaca hepsini koyabiliriz. Sonra şöyle şöyle karıştıracağız. Şunları şöyle düz haline getireceğiz. Şöyle yapacağız yani. Şöyle. Burası böyle öttü, çok önümde durdum diye. Neyse, şunları da şöyle bir çevirelim. Bunlar olurken şunu. Bu biraz eridi. Neyse. Şunu da öyle bir çevirelim. Annem yumurtayı karıştırırken biz bunu yapalım. Yumurtayı ilk önce tuzu atmayı sakın unutmayın. Yoksa tuzsuz sakın unutmayın derken yani tuz atmayı unutmayın. Çünkü tuzsuz çok iyi olmuyor. Kilo vermeye çalışıyorsanız tuzu daha az koyabilirsiniz. Yani <laughs> neyse, biraz saçma bir şey söyledim.
Geçelim. Şöyle bunlar olmaya devam ediyor. Yine önüne durdum. Ben en iyisi sandalye alıp geliyorum. Şimdi bu böyle olsun ben alana kadar. Alana kadar zaten bir iki dakika geçmeyecek. Şöyle ben yapayım. Annem yapıyordu ben sandalyeyi alayım diye. Şimdi şöyle şöyle bir bayağı eridi. Çok güzel de kokuyor. Şimdi yumurtayı döküyoruz. Ben böyle şey yaptım. Evet, çok güzel bir görüntü çıktı ortaya. Şuraları yanlardan yanları hemen olsun diye yapıyoruz. Sonra zaten yumurta videom daha var ama bunu sade yumurta yapmıştım. Az önce demişim, daha önceki yumurta videomda. Şimdi de peynirli yumurta video bakalım. Ne peyniriydi? Kolot peyniriyle yapıyorum ben şu an. Şimdi şöyle yapıyoruz. Oo, çok güzel gözüküyor. Neyse şunları hafiften şöyle bir yapalım. Of, şuna bakın. Ne güzel bir hale aldı. Şimdi artık biraz daha hızlanabiliriz. Yumurta da olmaya başladı. Yani iyice karıştırabiliriz. Yumurta da oluyor. Şunlar şöyle yumurtanın beyaz kısımları gibi gözükecek de. Aslında onlar neydi ya adı? Peynir. Unutuyorum ya. Kolot peyniri işte. O kolot peyniri bu beyazlar. Çok, çünkü ben yumurtayı beyaz değil sarı yapıyorum. Çok güzel bir hal aldı. Şöyle şöyle yapalım yine de. Şimdi yumurtamız bitmeye hafif başladı. Yani yumurtamız oldu. Şimdi yumurtamız bitti. Şuralar kaldı sadece.
Şuralar kaldı. Yapıyoruz oraları da. Ama artık oldu. Şimdi oldu. Ondan şöyle şöyle kalan yerleri de yapalım. Heh. Şimdi artık kısma vakti geldi. Heh. Şimdi yumurtamız böyle pişti arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yumurtada omlet yapımı ya da omlet yapımı videomu da gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.